Fanatik. Cenk Ergün. İstifa haberleri hem anlam olarak yanlış hem de gerçekleri yansıtmıyor. Galatasaray Kulübü Futbol Direktörü Cenk Ergün, Sarı Kırmızılı ekibin Molfehervar maçı öncesinde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Hakkında çıkan istifa haberlerinin gerçekleri yansıtmadığını belirten Cenk Ergün, Avusturya kampında ikinci hazırlık maçımızı yapacağız. Bunlardan bağımsız olarak bugün zaten hepiniz de öğrenmek için beni aradınız. Tek tek cevap veremedim. Asılsız bir haber oraya çıktı ve devamı da geldi. İlk başta benim sözde istifamı verip, başkanımızın bu istifayı kabul etmediği yönünde bir haber çıktı. Zaten istifa nasıl bir müessesedir, istifanızı veriyorsanız, verirsiniz. Onun kabulünü de beklemezsiniz. Çeker gidersiniz. Dolayısıyla hem anlam olarak yanlış hem de gerçekleri yansıtmıyor. Böyle bir olay gerçekleşmedi. Öğleden sonra da son dakika haberi girdi. Bu sefer de istifamı verdiğime ve kamptan ayrıldığıma dair. Bu iki olay da gerçek değil. Zaten karşınızdayım. Takımla beraber geldim. Birçoğunuzla birkaç gündür sohbetler ediyoruz. İlerleyen günlerde de olacak. Şu an takımla beraber Avusturya'da kamptayım. Başkan ve yönetim tarafından bana verilmiş görev doğrultusunda takımla, hocayla, oyuncularla beraberim. Burada elimizden geldiğince takımımızı en iyi şekilde hazırlamak için burada bulunuyoruz, ifadelerini kullandı. Galatasaray'a hizmet etmek benim için her zaman şereftir. Galatasaray'a hizmet etmenin kendisi için her zaman önemli olduğunu belirten Ergün, buradayım. Sonuçta bir görev dağılımıdır. Anları, zamanları, yoğunluğu değişebilir. Ben bu sefer başından beri daha çok takıma yakın hareket ediyorum. Dolayısıyla transfer görüşmeleri de devam ediyor. Sizlerin de gördüğü ve takip ettiği kadar şu anlamıyla o kadar da içerisinde değilim. Ama dediğim gibi bu bir görev dağılımı. Bu öyledir, bugün böyledir. Yarın da nasıl olacağı yönetimimiz tarafından belirlenir. Şöyle söyleyeyim, devam eden bir süreçti. Ben zaten göreve başladığımda da ilgi gelmişti. Bu görev içerisinde de hem başkanımız hem de sportif aş başkan vekilimiz Erden Timur da sürecin içinde bulundular. Hatta son nihai kararın verildiği, anlaşmanın olduğu anda başkanımız Dursun Özbek, oyuncumuz Marcão ve menajeri bulunmaktaydı. Dediğim gibi bunlar birer süreçtir. Bu süreçler dahilinde bizler de elimizden geleni yapacağız. Ben Galatasaray Spor Kulübü'nün görev vermiş olduğu bir çalışanım. Bunun yanında divan kurulu üyesiyim. Dolayısıyla Galatasaray'a hizmet etmek benim için her zaman şereftir. Bana uygun görülen, verilen görev neyse ben onu her zaman yaparım. Bu bugün böyledir, yarın farklı şekilde olur. Bunlar bir kırgınlık, üzüntü yaratmaz, şeklinde konuştu. Ufak bir tansiyondu, gerektiği şekilde, dostça kapatıldı. Kerem Aktürkoğlu ve Van Aanholt arasında yaşanan olay hakkında da konuşan Cenk Ergün, sözlerini şöyle sürdürdü. Futbol temasın olduğu bir oyun. Bir şekilde birinin canınız acıyabiliyor. Diğer taraftan da bazen arkadaşınıza ya da rakibinize istemeden zarar verdiğiniz anlar oluyor.
Bu da bunlardan biriydi. Küçük bir temas. Onun arkasından gerçekleşen bir temas da yok. Ufak bir tansiyon artması. Arkadaşlar araya girdiler. Akşamında hem oyuncularımız açıklamalarını yaptılar hem de Van Aanholt takımın karşısında düşüncelerini anlattı. Dolayısıyla şu açıdan bakabiliriz. Pozitif olarak ortada bir hırs, istek var. Bu bizim için önemli. Bunun tersinin yaşanması halinde bizim endişemiz olması lazım. Tabii ki bu hırsı da kontrollü tutabilmek lazım. Hepiniz bildiği, görüntülerden de belli olduğu üzere ufak bir tansiyondu. Gerektiği şekilde, dostça kapatıldı. Birkaç saniyelik görüntüyü oradan aldığınız zaman nahoş görüntüler olabilir. Ancak olayın tamamına bakmak lazım. Futbol doksan dakikalık bir oyun. Oyuncu yorulduğu zaman, biraz dinlediği zaman bu oyuncu koşmuyor, eli belinde mi duruyor diyeceğiz. Ömer Bayram ve Aytaç Kara'nın antrenman anında kameralara yansıyan görüntülerine de değinen Ergün, futbol doksan dakikalık bir oyun. Oyuncu yorulduğu zaman, biraz dinlediği zaman bu oyuncu koşmuyor, eli belinde mi duruyor diyeceğiz. İkisi de hem Galatasaray'a hem de Türk futboluna hizmet vermiş arkadaşlarımız. Onlar da kendilerinden istenileni görev verildiği takdirde, yapabileceklerini göstermişlerdir. Dolayısıyla bunu da yoğun hazırlık kampının arasındaki küçük bir istenmeyen görüntü olarak alalım. Kendileri de bunun neye sebebiyet vereceğinin farkındalar. Dolayısıyla bizim bir şey söylememiz gerek kalmadan gerekeni yaparlar. Joao Pedro transferinde süreç devam ediyor. Joao Pedro transferinde sürecin devam ettiğini söyleyen Ergün, sözlerini şöyle noktaladı. Devam eden bir süreç var. Borsaya da açık bir kulüp olduğumuzdan dolayı, ikinci aşamaya geçildiği takdirde açıklanacak durumlardır. Ancak sürecin devam ettiğini size söyleyebilirim. Graz Avusturya, D H A. N T V Spor. Kırmızı kart görmeden en fazla ceza alan futbolcu olabilirim. Galatasaray'ın yirmi altı yaşındaki hücum oyuncusu Oğulcan Çağlayan, Mol Fehervar maçı öncesinde açıklamalarda bulundu. Kamp döneminin oldukça yoğun geçtiğini ifade eden Oğulcan Çağlayan, iyi bir kamp dönemi geçiriyoruz. Yoğun çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bugün de ikinci maçı oynuyoruz, İnşallah sakatlık olmadan, arkadaşlarımın iyi performans vereceği bir maç olur. Galatasaray geldiğim günden bu yana ilk defa temiz bir dönem yaşıyorum. Hep bir şeylerle uğraşmak zorunda bırakıldım. Cezalar vesaire. Kariyerinde kırmızı kart görmeden en fazla ceza alan futbolcu olabilirim. İnşallah bu sene hem benim adıma hem de takım adına çok iyi geçer. Kendimi çok iyi hissediyorum, çok iyi çalışıyorum. İnşallah Okan Hoca'yla beraber kendi kariyerim için yeni bir başlangıç olur, ifadelerini kullandı. Bu sene takım arkadaşlarına yardımcı olan bir Oğulcan olacak. Takıma katkı sağlamak istediğini belirten Oğulcan, İnşallah bu sene takıma katkı sağlayan, skor yapan, takım arkadaşlarına yardımcı olan bir Oğulcan olacak diye konuştu.
Fanatik. Galatasaray'ın yeni sezon forması görücüye çıktı. Yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'nın Graz kentine bağlı Bad Waltersdorf kasabasında sürdüren Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, ikinci hazırlık maçında Macaristan ekibi MOL Fehervar ile karşı karşıya geldi. Sarı kırmızılı ekibin mücadelede henüz tanıtılmayan siyah ağırlıklı yeni sezon forması ile sahaya çıkması da dikkatlerden kaçmadı. İşte mücadeleden kareler. Fotoğraflar, Murat Akbaş. Galatasaray, yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'nın Graz kentine bağlı Bad Waltersdorf kasabasında sürdürüyor. Okan Buruk yönetimindeki sarı kırmızılı ekip, ikinci hazırlık maçında Macaristan ekibi MOL Fehervar ile karşı karşıya geldi. Sarı kırmızılı ekibin mücadelede henüz tanıtılmayan siyah ağırlıklı yeni sezon forması ile sahaya çıkması da dikkatlerden kaçmadı. Mücadelede sarı kırmızılı taraftarlar da takımlarını yalnız bırakmadı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.